Bu kadar mı canını yakıyor bu güneş senin?
Böyle olması gerekti.
Eyvallah.
Dolu musun?
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum?
Dursun. Şu sağ arka lastiğe baksana. Patladı galiba.
Arka taraf mı? Bu mu? Azil! Azil!
Nasıl anladın tezgah olduğunu abla?
D'yi Da'yı ayırmayı ne zaman öğrendi bu faydasız? Belli ki gebermiş, telefonu kaptırmış.
Ne işin var lan senin burada?
Ne yaptın lan sen? Benim burada olacağımı bilen tek bir kişi var. Seni buraya yollayan kişi. Havva.
Hadi bas git. Bas git, burada gördüklerini de unut. Hadi. Sana bir şans.
İnsan nasıl yapar bunu kendisine? İnsan nasıl satar ailesini? Kansız.
Şşş. Yavaş. Aile maile yok. Osman Maçari benim ailem değil.
İşte Havva'nın istediği tam olarak bu. Osman Maçari'nin soyunu kurutmak. İkimizi birbirimize vurdurmak. Seni de buraya yollayacak kadar gözden çıkarmış.
Senin burada olduğunu bilen başka birisi var mı?
Senin de annemin ölümüyle alakan var mı?
Ulan ben senin ananın ölümüyle ne ilgileneyim lan? Ben hapisten çıkalı bir hafta oldu, bilmiyor musun?
Bırakalım mı silahları? Dertleşelim şöyle. Abi kardeş.
Tamam. Hadi. Öyle yapalım. Gönder gelsin. Söyle bakalım.
Senin ihanetin sadece babana mı lan?
Sana ne lan?
O günahsız nişanlına yazık değil mi lan?
Lan! Sen bu işin adını ağzına almayacaksın lan, duydun mu? Ulan be, ulan be. Hayatımıza girdiğinden beri mahvolduk ulan.
Düş lan önüme. Düş. Sende benimle vuruşacak yürek var. Eyvallah. Osman Maçari'ye her şeyi anlatacak yürek var mı? Var mı lan?
Gel lan! Gel.
Kimsin lan sen? Ha? Bir anda çıktın ortaya böyle ahlak bekçisi gibi. Senin amacın ne ya? Ha? Ha birader senin amacın ne? Babam beni bilince ne olacak? Söyle bileyim. Sen daha mı öz olacaksın? Bu senin işine mi yarayacak? De bana ya. Ha?
Ben sizin bataklığınızda yeşeremem.
Lan oradan. Yeşeremezmiş bizim bataklığımızda. Bana bak. Bak ben sana çok para veririm ha. İstiyorsan git kendine gemi al. Ne bileyim. Kendi işini kur, bir şey yap. Ha? İster misin? Vallahi diyorum bak ha.
Kes lan.
Oğlum o zaman senin derdin ne lan? Derdin ne? Benim saçımı beğenmedin, tipimi beğenmedin, gözümü beğenmedin. Ne senin derdin? Senin amacın ne oğlum?
Keyfi.
Keyfi. Bana bak. Bu Osman Maçari var ya. Senin bildiğin gibi bir adam değil ha. Bak ben sana anlatayım. Bu adam illegal işler yapıyor. Bu adam silah tüccarı lan. Bu adamın namı nereden geliyor biliyor musun? Vicdanından falan değil. Sevgisizliğinden geliyor. Acımasızlığından geliyor. Korkusuzluğundan geliyor. Kimsenin gözünün yaşına bakmaz bu Osman Maçari.
Ama ne yapmış Osman Maçari biliyor musun?
Ne yapmış?
Senin isminin yanına soyadını vermiş. Sana bakmış, seni büyütmüş. Sizin hesabınız burada değil. Kardeş, ahirette.
Sen şimdi bana yetim edebiyatı mı yapacaksın ha? Tabii. Yetim Azil değil mi? Azil yetim çünkü.
Benim baba dediğim adam yıllardır bana sen neden doğdun der gibi bakıyor. Sen bu ne demek biliyor musun lan? Hı? Biliyor musun?
Var mıyım, yok muyum, az mıyım, çok muyum?
Ben de yok. Bir kere lan bir kere benim babam bana bir kere aferin demedi. Bir kere demedi lan. Bir kere deseydi ben dünyanın önüne sererdim onu. Benim 10 yaşındayken lakabım vardı biliyor musun? Babam taktı.
Benim neydi biliyor musun lakabım? Faydasız. Benim lakabım faydasızdı lan. Ne 10 yaşındaydım ben. 10 yaşındayken benim lakabım faydasızdı. Benim kime ne faydam olacak lan? 10 yaşındayken benim kime ne faydam olacak oğlum? Ama sensin değil mi yetim olan? Babası olan sensin değil mi? Sevgisiz büyüyen sensin değil mi? Ha?
Son durak.
Abi ne oldu, hiçbir şey demeden bastın gittin?
Beni yalnız bırak.